Evet arkadaşlar, bugün Blender uygulamasından animasyon nasıl yapılır?
Yapalım.
üç D.
Bu, bunu ben de biliyorum.
üç D animasyon nasıl yapılır? Ona bakacağız.
Ya da iki de iki de yapalım.
iki D'ye de bakalım.
Aynen işte ben de.
Şimdi Blender uygulamamızı bir açalım. Adı Blender üç nokta altı nokta dokuz nokta iki noktası yok üç.
Blender.
Blender yazın gelir işte. Şimdi bak bu arkadaşlar, bu Blender uygulamasında en kolay ikidir.
iki.
Zaten iki yapmak çok kolay. Hemen buna basıyorsunuz. Burada iki D animasyon yazıyor.
iki de animasyon yazıyor bak.
Sonra iki D animasyona tıkladık. Tıklayamadık.
Tıkla.
Tıklamışız. Şimdi burada ne çizersek çizelim gene beyaz yere yansıyacak. Bir dakika. Allah. Şimdi bu beyaz yere şimdi biz ne çizeceğiz?
Ne? Bir de like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben şimdi S yazarsam Allah. Mesela böyle yazdım hemen. Bu sağ boşluk muydu? Hii. F P S düştü.
F P S nereden bakılıyor harbi?
Limonlu lollipop. <laughs> Limonlu lollipop sevenler like atıp abone olmayı. Limonlu lollipop sevenler like atsın. Çilekli sevenler abone olsun. <laughs> Şimdi ikiye bire çizdik. Sağ ok yapıp ikiye geçip buraya da A koyuyoruz mesela.
Oğlum F P S düşüyor lan.
Böyle. Şimdi burada böyle olur. A oldu orada, gördünüz.
Affedersin.
Buraya ne ne koyar ne yap çizerseniz
F P S düşüyor ya.
olsun. Ne çizerseniz buraya yansıyacak. Şimdi biz bir de üç D animasyona bakalım.
Evet üçte şu an bakalım.
Blender. Hmm. Ha, tamam. Şimdi buradan çıktık. En kolayı bu zaten.
En kolay o.
Şimdi buradan üç D diye zor olduğuna bakmayın. Hemen buradan bunu böyle kaldırıyoruz. Şuradan bunu mesela Ali.
Biraz kas.
Şurada orada bir nokta var. Bir dakika.
O noktayı görüyor musunuz? Oraya basıyoruz.
Gördüklerini pek sanmıyorum. Çok yansıma yapıyor. Bir dakika.
Evet, nokta gördü, görüldü. Buradaki noktaya nokta tıklıyoruz.
Basıyoruz.
Şimdi bu şimdi bu küpü ne hareket yaparsak buradan o hareketi yapacak. Mesela buradan taşı var. Bak mesela bu Blender'dan anlatalım bir. Şu kameramızı biraz indirirsek tamam. Şurada taşı var. Burada. Çevir var. Ölçekle var.
Ölçekle var.
Az dur bir. Dönüştür var. Dönüştüre basınca bir dakika, ne yaptım ben? Hı. Dönüştüre basınca az dur bir.
Dönüştüre basınca
Bu taşıyla taşı oluyor, döndür oluyor, büyüklük oluyor. Şuralardan da çevir mesela. Bu ölçeklemek büyük büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlıyorsun. Taşı da da taşıyorsun sadece. Başka bir yanlış yapacağım bir şey olmuyor. Şimdi ben bunu böyle yapıp üstüne de şunu şöyle döndürürsem, sonra buradan gelip ben bunu
ölçek şunu. Bakın arkadaşlar.
bunu al tamam.
Şunu.
Ben bunu böyle getirip bir böyle bir yaparsam bakın ne oluyor.
Anlat anlat.
Anlatamıyorum ya. Şimdi ben bunu başlattım. Boşluk tuşuna bakalım. Gördünüz mü? Bununla istediğiniz animasyon yapılıyor.
Sonra
Şimdi biz bir tane, benim bir tane yaptığım bir animasyon var. Ben size şimdi onu göstereyim. Çok güzel tabii. üç D. Save V V V.
iki D'yi fazla anlatmadık. Ba- anlatmadık. Bakmayın siz.
Evet, onu da yapacağız şimdi.
Belki belki
Birazdan onu göstereceğim. Şimdi Blender'a girdik. Ama iki animasyon, animasyon üç D Blender. Tamam, bu. Evet, benimki bu. Şimdi ben bunu en geriye alalım. Sıfıra aldık. Başladı.
F P S düşüyor ya, anlamadım.
Evet evet anlamadık ya biz bunu. Arkadan uygulama da açık değil. Ben anlamadım bu iş. Bu işin içinde bir iş var zaten.
Blender fazla geldi galiba. Arkadaşlar e, Blender'ı oynamak için bundan kaliteli F P S burada. F P S sekiz, F P S sekiz.
Biliyorum. sekiz şu an. sekiz F P S'de oynuyor. Fazla kastığı için göremiyor olabilirsiniz bazı şeyler. Burada adamımız bir şeyler yapıyor.
Az küçülsene F P S artar.
Hı?
Küçülsene F P S artar. Küçült diyorum. Oradan değil bak şöyle küçült diyorum.
Hazır. Şimdi buradan geliyor.
F P S nasıl olacak ya bu?
Sonra buradan kendini kopyalıyor kardeş arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey oluyor. Sonra bunlar bir anda kendilerini kopyalayıp büyüyorlar. Şu. Ondan sonra kolları çıkıyor. Buradan kafa alıyorlar. Takıyorlar kafayı. Sonra keşke biraz hızlı olsa. El sallıyor bize, görüşürüz diyor. Burada benim animasyonum bitiyor. Çok güzel yapmışım tabii.
F P S sekiz be. yedi oldu be.
Yediye mi düştü be?
Heh, şöyle kendine geldiyse.
Şimdi. Şimdi iki de animasyonda yapabilir, başka yapabileceklerimiz şeyler de var.
Edit yapmak istiyorsanız
Biraz zor ben anlamadım o edit.
bak video editing şurada yazıyor.
Ama biz oradan bir <laughs> edit yapamıyoruz. Aa kalkmıyor.
Siz isterseniz girin oraya.
Allah. Şimdi az dur az dur.
Göstererek mi takipçilere?
Bir her şeyi bilmiyoruz ki tam.
Göstereceğiz. Aynen.
Aliş.
Yok sadece göstereceğiz diyorum. Göstermek.
Olmuyor. Dur az.
Tamam.
Şimdi burası kalem. Nasıl istiyorsanız kalemin hangi renk olması. Mesela buradan bunu seçsek. Şu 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 şu. Mesela el yazısı. Rastgele bir şey yaptım. Şimdi buna bastık. Normal kalem F pencil var. Normal bu. Normal. Şimdi eğer buna basarsanız buradan renk seçebiliyorsunuz. Color görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyor. Bu color attribute bute basınca ben rengi yeşil yaptım. Böyle yeşil görünüyor. Şimdi ben gidip de şimdi buralarda bir yerde silgi var. Ben silgiye tıkladığımda buraya silgi geldi. Bizim silgimiz normalde böyle sürte sürte siliyor. Biz bu silmeyi sevmediğimiz için
Tek atan silgiyi alıyoruz.
burada türleri var. Mesela bu koyduğu her yeri siliyor.
Evet.
Şu ise bu ne yapıyor? Bu da dokunduğu her yeri siliyor ama sürterek gene. Şimdi burada da bu da dokunduğun her noktanın geri kalanını siliyor. Yani bu çok güzel.
Evet.
İşe yarayan bir şey.
O çok güzel harbi.
Buradan böyle tıkladık mı siliniyor mesela.
Veya şunlar da var. Ben şimdi gidip kameraya basar isem mesela arkadaşlar şurada bir dakika. Şurada bu yerini değiştirme var. Ben böyle yaparsam kameranın bu açısını görürüz. Evet, böyle yaparsam bunun iki D olmadığını görürüz.
Görürüz.
Mesela ama şimdi sıfıra basınca normalde bir dakika. Sıfıra sıfıra basınca kameraya geçiyor. Kamerada tam iki D'lik yerde. Bu yüzden biz bunu iki D olarak görüyoruz ve böyle kabul ediyoruz.
Evet.
Şimdi burada başka bu var. Bu bunun yaptığı şey en altta böyle çiziyor ama tükenmez.
Evet, tükenmez kalemi.
Silinmiyor.
Ben önceden.
Bu da yuvarlak yapıyor.
Bu, ama biz bunu çıkartmayı bilemedik.
Mesela
Sağ tıkladığınızda gidiyor, merak etmeyin.
evet, sağ tık yaptık mesela, gitti. Şimdi burada da başka neler var? Makas var. Makasın ne işe yaradığını <gasps> kesiyor. Ha, bir dakika. Orada bir dakika. Mesela böyle kalemle çizdik.
F P S
Çizdik. F P S kaçta daha onu bilmiyorum.
iki iki
Nerede yazıyor? İki stoko. Stok. Ya da stok. Şimdi buradan bunu alıp böyle yaparsak ne olur?
olur. Ne olur arkadaşlar? Bir şey olmaz.
Bir şey olmadı.
Biz tam bunu bilmedik.
Bir şey olmadı.
Bilmiyoruz.
<gasps>
Öğrenirsek size de söyleriz belki.
Bir dakika.
Değil mi abi?
Ee, tabii söyleriz. Hop yuvarlak. Bunu bayağı bayıldım. Bu makas harika.
Ha.
İşte tam bir sanat eseri de eseri.
Sanat.
Gördünüz mü az önce? Şimdi başka yapacağımız bir şey yok. Makasın ne olduğunu öğrendik. Burada kaç bir şey var. Bu artı bir şey. Bunda bir şey oluyor mu bilmiyoruz. Hmm, bunun işte geri kalan şeyler çubuk yapıyor. Tabi bunlar nasıl yapılıyor bilmiyorum böyle. Böyle yapınca yok oluyor. Bunu yapınca bir dakika dur.
Arkadaşlar biz geliyoruz bir dakika.
Böyle yapıyorsun. Buradan bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Bunu bu, bu çizgi yamultuyor.
Bu videomuz ıı, Blender'ı açıkladı. Burada videoyu bu burada videoyu bitiriyoruz.
Abi kulağına bir şey söyleyeceğim.
Oh. Ne oldu?
Size de iyi eğlenceler.
Beğendi, beğenip abone olmayı unutmayın.
Ne olun.
Abone nasıl yapılır ya?
Böyle.
Ama bu like.
Like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın.
kırk sekiz abone için teşekkürler. Çok güzel oldu. kırk dokuza elliye çok yakınız. elli de yapacağız inşallah.
kırk dokuz ama ne yapalım? Siz de
Beğenip like atmayı unutmayın. Burada videomuz bitiyor.
üzüldük ama. Ba bir dakika.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bir dakika.
Hadi. Bye bye.
Hmm.
Görüşürüz.
<laughs> Ne görüşeceğiz ya? Ne kadar büyük bir görüşme. Neyse, hadi görüşürüz.
Bye bye. Görüşürüz.
Bye.
Bye.